Sabahtan beri gazeteciler arayıp duruyor. Hepsi de sizinle röportaj yapmak istiyor.
Arayanların tümünü Melek Hanım'a yönlendirin. O gerekeni yapar.
Peki.
Şimdilik bu kadar. Teşekkürler, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Günaydın. Kalk. Kalk da seni şöyle bir kucaklayayım.
Niye?
Çok korktum. Haberi duyunca vücudumun yarısını kaybetmiş gibi oldum Onur.
Sağ ol, eksik olma.
Basın toplantısına mı? Ben de geliyorum.
Kim olarak?
Dostun olarak.
Dostum olarak mı? Sen nasıl benim dostum olabilirsin ki artık?
Onur bak lütfen. Şimdi aramızdaki sorunları konuşmanın zamanı değil. İkimiz de Şehrazat'ı seviyoruz diye.
Dostluğumuzun sonunu benim sevdiğim kadını sevmiş olman getirmedi Kerem. Evet, dostluğumuz bundan çok darbe aldı. Doğru. Ama sonunu getirmedi. Hayat bu. İki yakın dost aynı kadını sevebilir. Dürüstçe ve olgunlukla onun için savaşabilir de. Ama arkadan vurmaz. Hayatımda yaşamış olduğum tek yanlış geceye ait sırrımı Zafer abiye söylemiş olmam dostluğumuzun sonudur.
Dostluğumuz bitti.
Bitti. Şimdi artık sadece ortağız.
Tamam. Sen nasıl istersen.